Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere el açması Sarıyer böreği tarifi vereceğim arkadaşlar. Malzemelerimi ben buraya hazırladım. 5 bardak unumu hazırladım. Bir bardak sütüm, bir bardaktan bir parmak eksik sütümüz var. Bir su bardağı suyumuz var. 3 yemek kaşığı yoğurdumuz var. 1 yemek kaşığı sirkemiz var. Şöyle bir tatlı kaşığından biraz fazla tuzumuzu ekledik. Sirkemizi ekledik. Sütümüzü ekliyoruz. Suyumuzu ilave ediyoruz. Ve şimdi yavaş yavaş hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız arkadaşlar. Azar azar ilave ediyoruz. Arkadaşlar una göre, kaliteye göre değişebiliyor bardak ölçüsü. Evet arkadaşlar, ben hamurumuzu tezgaha koydum daha rahat yoğurabilmek adına. Şöyle. Evet arkadaşlar, hamurumuzu toparlıyorum. 5 bardak unu yedirdim. Ekstradan bir yarım su bardağı da tezgahın üzerine serptim hamuru toparlamak için. Evet, hamurumuz şöyle 5 parça. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel oldu. Ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur.
Evet arkadaşlar. 150 gram tereyağı, bir çay bardağı da sıvı yağ eritmiştim tereyağımızı. Karıştırıyoruz. Böyle tabağımızın dibine dökeceğiz. Böyle tezgahımızın üzerine de alayım. Şu şekilde. Tabak büyüklüğünde elimizle açacağız. Üzerine yağımızı böyle dökeceğiz arkadaşlar. Hepsini bu şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar. Hepsini tabak büyüklüğünde yaptım ben. Bu şekilde yağımızı üzerine döküp tabağa alıyoruz. Bu şekilde 20 dakika bekleteceğiz. 20 dakika sonra tekrar hamurumuzu açacağız arkadaşlar. Bu arada ben içine hazırlayacağım kıymamızı. Dinlenirken hamurumuz. Evet. Şimdi şöyle bir streçle üzerine kapatıyorum ben. Dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yarım kilo kıymamız var. Orta boy 3 adet soğanımız vardı. Doğradım. Tavamıza bir miktar sıvı yağ aldım ve ocağa koydum arkadaşlar. Yarım çay bardağından az biraz. Soğanlarımızı ilave ediyoruz. Karamele olana kadar kavuracağız biraz. Evet arkadaşlar, soğanımız kavruldu bayağı. Şimdi kıymamızı ilave ediyoruz arkadaşlar.
Evet sevgili izleyenler, kıymamız bayağı kavruldu. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ettim. Çok fazla kavurmaya gerek yok. Bu şekilde olunca zaten pişecek börekle birlikte yine. Şimdi baharat koyacağım. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber ekleyeceğim. Kimyon da ekleyebilirsiniz, isteğe bağlı tabii ki. Peynirli de yapabilirsiniz. Ben dana kıyma kullandım arkadaşlar. Peynir, patates, sevdiğiniz ne varsa onu kullanabilirsiniz. Ispanak. Evet, şimdi altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Evet sevgili izleyenler, hamurumuzu dinlendirdik. Şimdi şöyle kenara alıyoruz. Şu şekilde bir yağ döküyorum yere, zeminimize. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel dinlenmiş. Şöyle bakın. Çok güzel de açılıyor elimizle. Evet sevgili izleyenler, çok güzel açılıyor hamurumuz. Kare şeklinde yapacağız hamurumuzu. Evet sevgili izleyenler, ben bu şekilde kare şeklinde açtım. Şöyle kenarlarını alacağım hamur olmasın diye bıçakla. Bu şekilde alırsanız kenarlarını daha güzel olur arkadaşlar. Evet, şimdi kıymamızı şu şekilde Evet, kıymamızı döktük arkadaşlar. Evet. Bu şekilde, şu şekilde fazla sıkmadan rulo yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde içine katlıyorum birazını. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde şekil veriyoruz. Yağlı tepsimize de alıyoruz arkadaşlar. Evet sevgili izleyenler, son hamurumuzu da yapıyorum ben. Sizleri sıkmamak adına birinciyi göstermiştim ve ikinci hamurumuzu da açtık, açıyoruz. Hamurumuz çok güzel açılıyor. Yırtıklar olsun, önemli değil. Şöyle kenarlarını alıyorum arkadaşlar ben. Kalın olmasın diye. Evet. Bu şekilde katlıyoruz yine. Sıkmadan bu şekilde rulo yapıyoruz arkadaşlar. Yapıp buzluğa da atabilirsiniz arkadaşlar. Bir misafiriniz geldiğinde çıkarıp elinizin altında hazır bir börek olmuş oluyor.
Evet. Böreklerimiz hazır. 200 derece fırına süreceğiz arkadaşlar. Üzerine yumurta sarısı sürüp. Evet sevgili izleyenler, şimdi üzerine yumurta sürüyorum böreklerimizin. Bir tane yumurtayı kırdım, sarısına sürüyorum. Fırınımızı ben 200 dereceye ayarladım. Açtım 1-2 dakika öncesinden. Isınıyor arkadaşlar. Şimdi fırınımıza gönderiyorum. Sevgili izleyenler, böreğimiz pişti, çıtır çıtır bir börek oldu. Bakın. Şöyle kesiyorum sizlere göstermek için. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır baklava yufkası gibi oldu. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.